Merhaba arkadaşlar. Bu videoda TurtleBot'u belli bir güzergah üzerinde hareket ettirip belli noktalarda fotoğraflar çekeceğiz. Şimdi bunun için öncelikle roslaunch ile Turtlebot control.launch dosyasını çalıştıralım. Şimdi şuraya bakacak olursak bizim bu alan içerisinde farklı nesnelerimiz var. Bu nesnelerin konumlarını biz aslında burada oluşturduğumuz harita üzerinde biliyoruz ve bunları belli noktalarda tanımlayıp o noktalara robotu ilerletip fotoğraflarını çekebiliriz. Burada gene points, publish point'ten belli noktaların koordinatlarını öğrendikten sonra şu şekilde bir YML dosyası oluşturuyoruz. Rota.yml. İlk olarak burada bir file name giriyoruz. File name işte bizim o koordinatlara denk gelen noktadaki resmimizin ismi ve o koordinatların position'ını, bu şekilde 3 farklı nesne için biz bunu tanımlıyoruz. Bunları tanımladıktan sonra artık kodumuzu oluşturmaya başlayabiliriz. Şimdi gedit ile kodumuza bir isim vererek başlatalım. Öncelikle belli bir rota takip edeceğimiz için follow the rota.py şeklinde isimlendirelim. Ve ilk olarak user in and Python dedikten sonra kütüphanelerimizi import etmeye başlayabiliriz. Import rospy, import yml, yml dosyasından biri çekip kullanacağımız için from take photo, bu bir önceki videoda oluşturduğumuz fotoğraf çekme koduydu. Bunun içerisinden tamamı değil tabii ki, import take photo, yani o oluşturduğumuz class'ı çekiyoruz. Ve son olarak da robotu belli bir noktaya yönlendirmek için de go to specific Print on map kodumuzun içerisindeki go to pos class'ımızı çekiyoruz. Bu class'ları kullanarak kodumuzu geliştireceğiz. Tekrar aynı kısımları yazmaya burada ihtiyaç duymuyoruz. If name dedikten sonra main bloğumuzu oluşturalım. Ve de bizim bu path'imizi girmemiz gerekli öncelikle. Biz nerede çalışıyoruz? Biz TurtleBot VS'nin içerisinde, SRC'nin içerisinde, TurtleBot kontrolün içerisinde, scripts'in içerisindeyiz. Bunu path olarak tanımlıyoruz. Ve it ile open diyelim. Path artı bizim YML dosyamızın ismi. YML dosyamızın ismi de rota.yml idi. Ve bunu okumak istiyoruz. R olarak belirtiyorum parametrede. Ve gelen değeri de stream olarak alalım. Data map olarak bunu bir değişkene atayalım. YML'den veri çektiğimiz YML kütüphanesinden load diyoruz ve bu geleni yükle diyoruz. Burada with kullanmamız dosyayı açtıktan sonra işlem bittiğinde tekrar dosyayı kapatıyor. Yani bizim kapatmak için tekrar bir komut yazmamıza gerek kalmıyor. Ardından try catch bloğumuzu oluşturarak devam edelim. Rospy ile bir isim verelim node'umuza. Follow rota olsun ve anonymous false olsun. Şimdi ilk olarak bizim belli bir noktaya gitmek için go to pos class'ımızı kullanmamız gerekiyor. Burada Navigator isminde bunu türetelim, oluşturalım. Kamera isminde de take photo'yu oluşturalım. Ve diyelim ki obje in data map. Data map'in değerlerini teker teker obje olarak atasın ve if rospy is shutdown, kapatma yendiyse döngüyü kırsın.
Bizim şöyle yapalım. Name'imiz. Bu name dedim objenin ismiydi. Biz bunu da file name olarak belirlemiştik dosyada. File name'i name olarak kalsın. Ve de rospy log info ile bize bir bilgi versin. Go to %s pose. Bu da name şu şekilde yapıyorum. -4 yapıyorum çünkü nokta png uzantısı vardı. Uzantı yazdırmasın. Hangi nesneye doğru yol alıyorsa bize onun ismini versin. Ve success diyelim. Navigator'ın biz go to modülünü kullanacağız. Burada objeyi vermemiz lazım. Obje dedim aslında bizim position ve quaternation, tam nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Position ve objenin quaternary olarak girelim. If not success, eğer başarısız olursa rospy log info failed to search %s pose name de -4 şeklinde bize hangisinin başarısız olduğunu söylesin ve şimdi continue ile devam etsin. Yazamadım. Evet. Son olarak da rospy log info gelen eğer başarılıysa biz artık ne yapacağız? Resmimizi o noktaya ulaşmış olduk ve resmimizi kaydedeceğiz. İlk olarak bize ulaştığımızı belirten bir mesaj yayınlasın. Yani %s pose X4. O nesneye ulaştık. Hangi nesneyse artık ve ismini kaydetmek için de kamera nokta take picture modülünü çağırıyoruz. İsim olarak da path artı name'i giriyoruz. Ve de bize burada tekrar mesaj yayınlasın. Log info save image artı name şeklinde. Else, eğer problem çıktıysa, görüntü alamıyorsa rospy nokta log info no images received olarak dönüş yapsın. Ve rospy sleep ile de bir saniye algoritmamızı uyutalım. Except'te ise rospy ros interrupt exception eklenmedik bir durum olduğunda bize yine bir mesaj yayınlayarak işlemi bitirsin. Ctrl artı C şeklinde bir mesaj yayınlasın. Şimdi bakalım. Şu bir tık içeri girecek. Şu da bu şekilde. Tamam, kodumuzu oluşturduk artık. Şimdi artık kodumuzu çalıştırmaya geldi sıra. Arkadaşlar, ROS CD ile öncelikle TurtleBot kontrolünün içerisinde scripts'e gidelim ve chmod ile yetki verelim. Rosrun turtle bot kontrol içerisinde follow oldu. Neden bulamadı? Kaydetmedik mi acaba? Kaydetmişiz.
Kodu ana şeyde oluşturmuşum. Home dizinde oluşturmuşum. Şimdi şunu kapatıyorum. Şunu dizinimizi alalım. Şurada tekrar çalıştırabilir yapıyorum. Rosrun turtlebot kontrolün içerisinde follow diyelim. Şimdi hata almamızın sebebi şu. Biz rosrun çalışırken bulunduğu dizini referans alarak çalıştırıyor. O yüzden şu an zaten bu dizinde bulunduğundan tekrar bu dizine gitmesi mümkün olmadı. Bunun dışında şurada yazarken R'yi kontrol R'sini unutmuşuz. Bunu düzelttikten sonra CD ile home dizine gidiyorum ve kodumuzu çalıştırıyorum. Şu an robot belirtilen rotada harekete geçmiş durumda. Şu an ilk noktaya yol planlamasını yaptı. Şu noktaya gidecek ve o noktaya ulaştığında nesnenin fotoğrafını çekecek. Şöyle terminali küçültecek olursak bu nokta gibi toplam 3 noktaya gidecek. İlk nokta bu noktada ulaştığında da dediğim gibi fotoğrafını çekmiş olacak. Burada da bize bildirim olarak bunu yazacak. Zaten ilk noktanın biz açarken fotoğrafını burada çekmiş ve yayınlamış. İlk fotoğraf bu. Diğer noktaya ulaştığında da diğer fotoğrafı alacağız. Evet, oranın da fotoğrafını çekti. Şöyle bakacak olursak buranın da fotoğrafı bu şekilde. Biz burada sadece 3 nokta için yapmıştık ama siz isterseniz bunu çoğaltabilirsiniz. Robotunuzu bu şekilde bir YML dosyası içerisinde hedef noktalar belirleyerek o noktaları yönlendirebilir ve o noktalar için robota farklı görevler gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.